Isparta on altı yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenliklerine ev sahipliği yapacak. dört bin yedi A kategorisinde Türkiye genelinde kabul edilen üç projeden birisi olan Bilimin Işığında Parlayanlar iki projesi Gökkubbe Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek. beş gün sürecek şenlikte yüzden fazla atölye yer alacak ve iki yüze yakın akademisyen, atölye lideri ve rehber katılacak. Bugüne kadar gençlere yönelik önemli projeleri hayata geçiren Isparta Belediyesi bu önemli organizasyona da tam destek veriyor. Bu kapsamda TÜBİTAK dört bin yedi A Büyük Ölçekli Bilim Şenliği için Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le İl Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak arasında işbirliği protokolü imzalandı. Isparta Belediyesi Bilim Şenliği'nin etkin bir şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla her türlü desteği verecek. Düzenlenecek olan Bilim Şenliği ile ilgili bilgi veren İl Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak, Başkan Başdeğirmen'in eğitime her türlü katkıyı sunduğunu ve okulları desteklediğini ifade ederek teşekkür etti.
Isparta Belediye Başkanımız Şükrü Başdeğirmen Başkanımız eğitim öğretim alanında her türlü katkıyı bize sunmakta, okullarımızı desteklemekte. Şahsım ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz adına kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Isparta Milli Eğitim Müdürlüğü olarak TÜBİTAK'ın çağrıya çıktığı dört bin yedi A kategorisi çağrısında ilimiz olarak başvuruda bulunduk ve e, en yüksek hibeli bütçeyi birinci sırada şehrimize kazandırdık. İnşallah on altı yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında Gökkubbe Fuar Merkezimizde e, bu fuarımızı gerçekleştireceğiz. E, bu çalışma ve gayretlerimizde bize çok büyük destek olduğu için Isparta Belediye'mize ve Sayın Şükrü Başdeğirmen Başkanımıza da huzurlarınızda şahsım ve Milli Eğitim Müdürlüğümüz adına şükranlarımı arz ediyorum.
Bilimin ülkemizi ve çocukları daha ileriye götüreceğini söyleyen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de etkinliğin öğrenci, öğretmen ve vatandaşlarımıza çok fayda sağlayacağı inancındayım diye konuştu.
Ben de Sayın Milli Eğitim İl Müdürümüz Recai Ocak Bey'e bu güzel program hazırladığı için, bu projeyi hazırlayıp Türkiye'de birinci olarak seçilmesine sebep oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Bilim her şeyden önde. Bilim ve teknoloji ülkemizi mutlaka en ileriye taşıyacak birimlerden bir tanesi. TÜBİTAK ülkemizin en önemli bilim ve teknolojiyle alakalı gelişmeleri sağlayan bir kurumumuz. TÜBİTAK'ın böyle bir çalışmasında Isparta'mızda olması ve büyük şenlik olarak adlandırılan bu etkinliğin Isparta'da yapılması ve çok büyük bir kapsamla Isparta'da olması, yüksek miktarda da hibe desteğiyle Isparta'ya getirilmesi bizim için çok değerli. Burada Milli Eğitim Müdürümüzün bu projesine Isparta Belediyesi olarak ortak olmak bizi de onurlandırdı. Bilim bizim geleceğimiz. Bilim bizim çocuklarımızın ülkemizi çok daha ileriye götürebileceği bir birim. Onun için bilimin olmadığı yerde teknolojinin olamayacağını, bilimin olmadığı yerde hiçbir şeyin olamayacağını bilenlerdeniz. Ve bu anlamda da Isparta Belediyesi olarak eğitimin her şeklinde olduğumuz gibi bilimin içinde de olmak bizim için çok değerli bir çalışma. E İnşallah bu yapmış olduğumuz on altı yirmi Ekim arasındaki bu güzel etkinlik öğrencilerimize, çocuklarımıza ve vatandaşlarımıza çok büyük bir fayda sağlayacağına inancındayım. Çünkü ülkemize de çok büyük katkı sağlayacak ve içerisindeki cevherleri çıkarabilecek çocuklarımız da ortaya çıkacak. O anlamda ülkemiz için değerli olan bu çalışmada ortak olmak, Milli Eğitim Müdürümüzle beraber bu işi yapmak bizim için önemli olduğunu söyleyerek bu protokolün Isparta'mız ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ve tekrar Sayın Recai Ocak Milli Eğitim Müdürüme teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le İl Milli Eğitim Müdürü Recai Ocak arasında TÜBİTAK dört bin yedi A Büyük Ölçekli Bilim Şenliği İşbirliği Protokolü imzalandı.
Evet, buyurun.